Evet sevgili arkadaşlar merhaba. Ee, Kimya T Y T denemesi sınav sorularını çözmek için buradayız. Şimdi e, A kitapçığında sekizinci soru, B kitapçığında on ikinci soruya bakıyoruz. Şimdi aynı koşullarda diyor bulunan özdeş üç bürete sırasıyla yüzer mililitre hacimli gliserin, su ve bal sıvıları konuluyor. Aynı anda büretlerin muslukları açılıp bir süre sonra kapatılıyor diyor. Buna göre son durumda büretlerde kalan sıvı hacimleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Ve soruda bana diyor ki e, aynı koşullarda viskozite değerleri bal büyüktür gliserin, gliserin büyüktür su diyor. Şimdi arkadaşlar viskozite dediğimiz olay viskozite dediğimiz olay akışkanlığa karşı akışkanlığa karşı gösterilen dirençtir arkadaşlar. Gösterilen dirençtir. O zaman e, burada akışkanlığa karşı direnç gösteren bal, sonra gliserin, sonra su. O zaman büyükten küçüğe doğru sıralayacaksak eğer e, balda e, yani musluk kapatıldıktan sonra balın olduğu bürette daha çok madde kalır. Sonra gliserinde kalır. Sonra suda kalır. Çünkü bal gliserine göre, gliserin suya göre daha az akar arkadaşlar aşağıya. O yüzden cevap üç büyüktür, bir büyüktür, ikidir arkadaşlar. Ee, bir sonraki soruya geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki soruya geçiyoruz. dokuzuncu soru. Şimdi arkadaşlar dokuzuncu soruda aşağıdakilerden hangisinde e, bu arada A kitapçığında dokuz, B kitapçığında on üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi hazır gıdalarda kullanılan katkı maddelerinden biri değildir diyor arkadaşlar. Şimdi renklendiriciler var, koruyucular var, tatlandırıcılar var. Bunları biliyoruz zaten. Emülgatör arkadaşlar. Emülgatör su artı yağ gibi heterojen görünen, heterojen olan maddeleri homojen yapma, yapar. Yani homojen özelliğe sahip oldurur. Böyle bir maddedir emülgatör. Ee, o yüzden bu da katkı maddesidir. Ama indikatör arkadaşlar, indikatör asit bazlar ve tuzlar konusunda göreceksiniz. İndikatör belirteç ya da Ayraç olarak kullanırız. E, kelime olarak. Şimdi indikatör arkadaşlar bir maddenin e, asit mi baz mı olduğunu gösterir. Örneğin mesela doğal indikatörler vardır. Kuşburnu, mesela çay gibi. Yapay indikatörler vardır arkadaşlar. Fenolftalein, metil oranj, turnusol kağıdı. Bunlar da yapay indikatörlerdir. Bu şekilde cevap Edirne arkadaşlar. İndikatör katkı maddesi, hazır gıdalarda kullanılan katkı maddelerinden biri değildir arkadaşlar. Evet, diğer bir soruya geçiyoruz. onuncu soru. Şimdi arkadaşlar onuncu soruda bana A kitapçığında onuncu soru, B kitapçığında on dördüncü soru. Farklı maddelerin moleküllerinin ya da iyonlarının birbiri içerisinde homojen dağılmasına çözünme denir. Yani homojen demek özellikleri her yerinde aynı olan karışım demek arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki verilen madde çiftlerinden hangisi oda koşullarında birbiri içerisinde iyi çözünür? Biz şunu da bilebiliriz burada. Benzer benzeri çözer. Yani arkadaşlar polar moleküller polarda, apolar moleküller apolarda çözünür. Şimdi su kum heterojen bir karışımdır. Bariz gözüküyor zaten. Ee, düşündüğümüz zaman kum dibe çöker, su üstte kalır. Alkol su arkadaşlar. Şimdi alkol e, kolonya örneğini verebiliriz alkol su karışımında. Şimdi alkol örneğin C iki H beş O H, su H iki O. Şimdi arkadaşlar ikisi de polardır. Polar poları iyi çözer. O yüzden alkol su karışımı e, homojen, yani e, birbiri içerisinde iki çö- iyi çözünen iki maddedir diğerlerine göre. Naftalin su. Şimdi arkadaşlar naftalinin e, formülü <sighs> naftalinin formülü C on H sekiz diye geçer. Şöyle yazayım. C on H sekiz diye geçer. Apolar yapılıdır. E, suda çözünmez. Soğuk alkolde çözünmez. Sıcak e, e, eterde, sıcak alkolde iyi çözünür. Su zaten polardır arkadaşlar. Apolar poları çözmez. O yüzden bu birbiri içerisinde çözünmez. Su yağı zaten heterojen bir karışımdır. Su benzin heterojen bir karışımdır arkadaşlar. Yağ ve benzin suyun üzerinde kalır arkadaşlar. Evet. Diğer bir soruya geçiyorum. on birinci sorumuza geçiyoruz. <laughs> Hemen on birinci soru. Arkadaşlar A kitapçığında on birinci soru, B kitapçığında sekizinci soru. Şimdi bana e, elementler verilmiş. Karbon, kükürt, flor elementleri ve elektron katman dağılımı verilmiş. Yukarıdaki bazı nötr elementler ve elektron katman dağılımları verilmiştir diyor. Buna göre bu elementlerle ilgili olarak verilen aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Bunların nötr olduğunu nasıl anladım? Elektron alışverişi yapmamışlar ya da elektronlarını ortaklaşa kullanmamışlar. Öyle diyelim arkadaşlar. Şimdi S elementinin çekirdek yükü on altıdır.
A şıkkında arkadaşlar S elementinin çekirdek yükü on altı mı bir bakalım. Çekirdek yükü demek arkadaşlar, çekirdek yükü demek proton sayısı aynı zamanda atom numarası demek. Şimdi X bir atomu var. Şurasına e, proton sayısı atom numarası çekirdek yükü derim. Şurası kütle numarası ya da nükleon sayısı. Şurası elektron sayısı. Şurası iyon yükü olarak değerlendirilir arkadaşlar. Şimdi çekirdek yükü o zaman e, proton sayısı eşittir atom numarası. Burada bakıyoruz. E, kükürt elementinin çekirdek yükü. E, çünkü bu katman elektron dağılımı e, atom numarasına göre yapılır. sekiz iki daha on, altı daha on altı. Kükürtün atom numarası on altı, on altıdır. Çekirdek yükü on altıdır arkadaşlar. Proton sayısı da on altıdır. Doğru. F elementi bir elektron alarak anyon oluştururlar. Elektron almaya anyon denir arkadaşlar. Kükürt ele-, pardon, flor elementinin atom numarası dokuzdur. yedi iki daha dokuz. Şimdi flor eksi bir iyon yüküne sahiptir. Bunu bilmemiz lazım. Flor sadece eksi bir iyon yüküne sahiptir ve elektronegatifliği en yüksek olan elementtir arkadaşlar. Ametalik özelliği en yüksek olan elementtir. Çünkü bu e, bir elektron alır, son katmanı oktede tamamlar ve kararlı hale geçer arkadaşlar. Soygaz elektron düzen, düzenine geçer. Bu da doğru. Atom numarası en küçük olan karbondur. Bakalım. Karbonun atom numarası altıdır arkadaşlar. altı, dokuz, on altı. Evet, en küçük budur arkadaşlar. Kükürt eksi iki diyor. Kükürt eksi iki, on altı, iki daha on sekiz. Ee, ve flor eksi bir diyor. dokuz, bir daha on. İyonlarının çaplarının sayısal değerleri aynı değildir arkadaşlar. on sekize on olarak değerlendiririz. Denizli yanlış. Karbon elementinin değerlik elektron sayısı dörttür. Değerlik elektron sayısı arkadaşlar son katmandaki elektron sayısıdır. O yüzden bununki dört, bununki kükürtünki altı, florunki yedidir. Bu da doğrudur. Cevap arkadaşlar Denizli. Evet, diğer bir soruya geçiyoruz. on ikinci sorumuza. Evet, şöyle alalım. on ikinci soru hidrojen ve kükürt elementlerinden oluşan diyor. H iki S bileşiği ile ilgili aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bileşik moleküler yapıdadır. Moleküler yapılar, yapıda olmasının sebebi ametal ametal elementlerinden oluşmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Şimdi benim ametallerim vardı. Şöyle kodluyorum, kodluyordum. C O Job Hasan Ferda Celal'in burnunu ısırdı diye kodluyordum. Benim bunlarım neyimdi arkadaşlar? Ametallerim. Ametal, ametal elementlerinden oluşan e, bileşiğe ya da elemente ben moleküler yapılı diyorum. Doğru. Kovalent bağlı bileşiktir. Çünkü kovalent bağlı bileşikler ametal ametal elementleri arasında elektron ortaklaşması sonucunda oluşan bir bileşiktir. Bunlar birbirlerinin elektronlarını ortaklaşa kullanırlar arkadaşlar. Hidrojen ve kükürt ikisi de ametaldir. Doğru. Atomların arasında polar kovalent bağ vardır. Polar kovalent bağ demek e, atomlar arasında olursa şu şekilde. Ben H iki S'nin Lewis nokta yapısını da çizeyim şöyle. Evet, H iki S'nin Lewis nokta yapısını çizdim. Şimdi atomlar arasında diyorsa iki farklı e, atom birbirini çekiyorsa polardır. Aynı atom birbirine ilişkili ise e, çekiyorsa demeyeyim, ilişkili ise o zaman apolardır. O zaman atomlar arasında polar kovalent bağ vardır. Kovalent olmasının sebebi iki tane ametal elementler arasında oluyor. O zaman bu da doğru. Molekülleri polardır. Molekülün polar ya da apolar olduğunu şöyle anlıyorum. Merkez atomda ortaklaşmamış elektron çifti varsa molekül polardır. Ee, ortaklaşmamış elektron çifti eşit dağıtılmadıysa molekül yine polardır arkadaşlar. Ama merkez atomda ortaklaşmamış elektron çifti yoksa ve ortaklaşmamış elektron çifti eşit dağıtıldıysa o zaman apolar olur arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Merkez atomda ortaklaşmamış elektron çifti yoksa ve e, ortaklaşmamış elektron çifti eşit dağıtıldıysa molekül apolardır arkadaşlar. Bu molekül polardır çünkü merkez atomda ortaklaşmamış elektron çifti var. Lewis nokta yapısı öyle değildir arkadaşlar. Lewis nokta yapısı böyledir H iki S'nin. O yüzden cevap Edirne arkadaşlar. Diğer soruya geçiyoruz. on üçüncü soru. Evet, A kitapçığında on üçüncü soru. B kitapçığında arkadaşlar onuncu soru. İçerisinde bol miktarda kalsiyum ve magnezyum iyonları bulunan sulara sert sular denir. Buna göre diyor, sert sularla ilgili aşağıdaki verilerin ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar bir defa şunu söyleyeyim. Sert sular bence insan sağlığına zarar zararlı değildir. Bazı kaynaklar az zararı var diyor. Bazı kaynaklar zararlı değildir diyor. Ben de zararlı değildir diyorum. Yalnız içtiğimiz e, maddenin kalibresini yani kalitesini belirler. O yüzden insan sağlığına fazla zarar demesi, buradaki fazla kelimesi fazla arkadaşlar. Cevap Adana. İçimi lezzetli değildir. Doğru. Ee, şehir şebeke hatlarında, sıcak su borularında ve kazanlarda tortu yani kireç gibi bir şey oluşturur. Tortu bir madde böyle e, dibe çöken ya da kenarlarda olan boruların. Sert sularda sabunların temizleme özelliği azalır. Tabii ki azalır arkadaşlar. Ee, buharlaştığında çok miktarda çökelti Oluşturur. Kireç oluşturur. Evet. Cevap Adana arkadaşlar. on üçüncü soru. Evet. Diğer bir soruya geçiyoruz. Evet. on dördüncü soru. Son soru. A kitapçığında on dördüncü soru. B kitapçığında arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam on birinci soruydu. Evet. Periyodik sistemde diyor yerleri belirtilen X, Y ve Z elementleriyle ilgili diyor. Aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diyor. A. Elektron verme isteği en büyük olan Z elementidir. Çünkü elektron verme isteği demek metalik özelliğinin en fazla olması. Burada en metalik element Z'dir arkadaşlar. Birinci iyonlaşma enerjileri arasındaki ilişki X büyüktür Y büyüktür Z şeklindedir. Şimdi arkadaşlar iyonlaşma enerjisi nasıl artar? Şöyle ve şöyle artar. Şimdi burada ama e, ufak bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum. Aynı periyotta, aynı periyotta, aynı periyotta olması şartı var. İyonlaşma enerjisi sıralaması şöyledir arkadaşlar. bir A küçüktür üç A, küçüktür iki A, küçüktür dört A, küçüktür altı A, beş A, yedi A, sekiz A diye gider arkadaşlar. Bu yüzden üç A'nın iyonlaşma enerjisi iki A'dan küçüktür. Burada Y'nin iyonlaşma enerjisi X'ten küçüktür arkadaşlar. X'in iyonlaşma enerjisi çünkü, çünkü X ile Y aynı periyottadır. X'in iyonlaşma enerjisi Y'den büyüktür arkadaşlar. En büyük X'tir burada, sonra Y'dir, sonra Z'dir arkadaşlar. Bu da doğru. Değerlik elektron sayıları arasındaki ilişki. Değerlik elektron sayısı son katmandaki elektron sayısıdır arkadaşlar. iki A grubunda iki olur. üç A grubunda üç olur. Değerlik elektron sayısı diyor bak burada. İyon yüküyle karıştırmayın arkadaşlar. Şimdi değerlik elektron sayısı son katmandaki elektron sayısı grup numarasını belirliyor zaten. Ee, şimdi X ile Z'ninki eşittir. ikidir yani. Büyüktür e, Y'dir. Yani büyüktür Y diyor burada. Ama Y'nin e, değerlik elektron sayısı üçtür. iki eşittir iki. Büyüktür üç olmaz arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Erime noktası en büyük olan Y'dir. Evet. Atom çapı en büyük olan Z elementidir. Şimdi iyonlaşma enerjisiyle atom yarı çapı ya da çapı ters orantılıdır. E, bu yüzden en büyük atom yarıçapı olan element ya da atom çapı en büyük olan element Z elementidir. Doğru. Cevap Ceyhan'dır arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.